E, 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 E. Benim adım Ela. Benim adım Tonton. Ela Tonton, el ele. Ela şimdi sepete elma koyacak. Bir elma, iki elma, üç elma, dört elma, beş elma. Elmaları kim yiyecek şimdi? Hanginiz daha çok elma seviyorsunuz? Konuşurken ağzımızdan çıkan her sesi yazıda bir işaretle gösteririz. Bu işaretlere harf denir. Şimdi size ilk harfimizi tekrar edeceğiz. Tahtaya 3 tane çizgi çizdim. Bunları karıştırmayalım diye ilkine güneş yapacağım. İkincisine çok sevdiğim papatyayı. Üçüncüsüne de papatyanın dalını. Şimdi harflerimizi yazarken yukarıdan aşağıya başlayacağız. Aşağı doğru ineceğiz. 1, 2, 3, 4. E harfini yaptık. Bu büyük E. Tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4. Hadi bakalım siz de parmaklarınızla devam ediyorsunuz. Şimdi başınızla hep beraber yapalım. 1, 2, 3, 4. Bir de küçük E'miz var. Küçük E'yi tam çiçek olan yere yapacağız. 1, 2. Tekrar yapalım. 1, 2. Ela ile Tonton size yeni bir harf öğretecek bugün. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Leylek dedi bak bak bak, yavrusu oldu ha ha ha. Şimdi hangi harfimizi öğreneceğiz? Bir bakın bakalım, size bir ipucu veriyor mu bu? Limonun U harfini öğreneceğiz. Şimdi tekrar yapalım. En üstteki çizgimizin aralığında güneşimiz vardı. Sonra ikinci aralığımızda papatyamız.
En sonuncu aralıkta da papatyamızın kuyruğu vardı. U harfini yaparken yukarıya elimi koyuyorum. Aşağı doğru iniyoruz. 1, 2. Tekrar yapalım. 1, 2. Bu büyük U harfi. Şimdi küçüğünü yapalım. Küçüğünü yaparken yine yukarıdan başlıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Sonra hafiften kuyruğunu kıvırıyoruz. Hadi bakalım yeni baştan. Yukarıdan başlıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Sonra hafiften kıvırıyoruz. Daha önce hangi harfi öğrenmiştik? E. Yanına U koyalım. Ne oldu? El. Yazıyoruz. Önce E'yi yazdım. E. Yanına U getirdim. Şimdi okuyalım. El. El. Ağzımızın bir hareketiyle çıkardığımız ses ya da ses topluluklarına hece diyoruz. Şimdi öğrendiğimiz harflerden heceler oluşturalım. Hangi sesleri öğrenmiştik? Yazalım. 1, 2, 3, 4. E. Yanına U ekliyoruz. Şimdi okuyalım. El. El. Tekrar yazıyoruz. Bunun adı virgül. Araya koyuyoruz. E, U, El. El. Bunun yanına tekrar bir harf daha getirelim. Ele. Ele. El, ele. Şimdi tekrar aşağıya yazıyorum. E, El. E, L. El, ele. El, ele.